İcardi, İcardi aslanım. Ya bu nasıl güzel böyle, nasıl güzel toka takalım mı sen? Hayır, hayır. <laughs>
Aha.
Yine gurk oldum deme. Poniciler. <laughs> Bonnie, seni sevenlere ne demek istiyorsun kızım? Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ben aynı devam da. Oh, kümese indim. Dün beni nasıl kandırdınız la? İcardi dediniz, İcardi dedim ben. Meğersem futbolcuymuş. <laughs> Şaşırdım, ben takım tutmuyorum bu arada arkadaşlar. O yüzden tanıyamadım. Ben dedim dizi oyuncusu falandır. Meğersem Galatasaray'da oynayan bir futbolcuymuş. Icardi'ye baktım, hakikaten benziyor la. Bizim keldi bu sarı horoz. Aynısı. <laughs> Helal olsun. Ben de yorumları okudum okudum dedim. Neyse koyak bak, bu kadar millet de beğenmiş bu ismi. Vardır bir bildikleri. Aha, İcardi de gidiyor. <laughs> Kral. Aslanım bana, maşallah maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. İşte Portakal. Ne yapıyorsun kızım? Günaydın. Günaydın çocuklar. Şöyle bazen içimden Raptor burada bakın arkadaşlar. Bazen içimden şöyle aha karamel gidiyor. Sütlacı görmedim. Sütlacı gördük mü? Çıkarken falan. İspikçi burada. Kadifem burada. Benim kadifem burada. Kadife. Tamam. Cado orada. Bak Cado'ya. Sabah sabah. Güzel. Üst akıl burada. Üst akıl güzellendi ha. Tüyümü değişti falan. Şşt, geveze. Ulan geveze. <laughs> Şöyle hayvanların hepsine bir göz gezdirdim arkadaşlar hızlıca. Baktım bir sıkıntısı sorun olan var mı? Dantel de burada. Tamam, güzel. Herhangi bir problem görmedim. Çok şükür. Alfa konusunda küçük bir tartışma oluştu dün. Mavici olabilir mi diye. Yani bir noktada ben en başta bunu incelediğim zaman bir mavici kanı sezmemiştim. Ama sonrasında biraz bakınca küçük bir dokunma var gibi arkadaşlar. Wyandotte falan daha ağırlıklı. I Am Cemani daha ağırlıklı. Bunun zaten tespitini biz yaptık formuyla falan. Ama Legbar küçük dokunmuş gibi.
Ya niye diyeceksiniz biliyor musunuz? Bakın saç şekli var ya mesela. Kafanın arkasından çıkan saç <clears throat> Sultan'dansa Legbar'a daha çok benziyor. Ne bileyim bir yerden genetik olarak gelmiş olabilir. Bu konuyu çok tartışmaya gerek yok. Ama sürümüzde özel bir kan olarak en iyi horozlardan biri. İnşallah sağ salim devam ederse, Rabbim nasip ederse sürümüzün şu an tam lideri değil bu arada. Raptor halen daha baskın bir horoz. Ama tam lider olduktan sonra sürüdeki alacağımız karışık sürü yumurtalarından çıkacak civcivler muhteşem olacak inşallah. İcardi, İcardi aslanım benim İcardi. <laughs> Kral. Ay benim artistimi sevin ben seni ha. Artistimi seveyim arkadaşlar ya. <laughs> Kendi hanımına artistlik yapan tek artist horoz bende. Görün. Kümesime yeni getireceğim hayvanları merak ediyorsunuzmuş. Ya ne zaman gelecek falan. Aa, Sultan horozum da burada. Çok yazan olduğu için halen daha beklettim biraz daha. <laughs> Sen gitmiştin şimdiye de neyse. Arkadaşımız yanında bir sürü horoz göreceksiniz ama biraz vakti ihtiyacımız var. Şu an birkaç arkadaşla görüşmelerim devam ediyor arkadaşlar. Safkan güzel bir ırk getirttirmek istiyorum buraya. Ha büyük almaktansa yumurta daha çok dikkatimi çekiyor. Ah yine fareler dolanır. <laughs> Yani yumurtadan çıkartıp büyüsek daha iyi olur gibi. Bir yanımda yumurta istemiyor. Büyük direkt getireyim diye düşünüyorum. Ama işte büyük getirince de bana alışma süresi, sürüye, kümese alışma süresi bayağı sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Gönlüm istiyor ki kendi elimle büyüteyim, bize de alışık olsunlar. Bizim artist gibi. Aferin, aferin. Ya güzel horoz ya. Güzel horoz, cidden söylüyorum. İsterse kırma olsun hiç fark etmez. Çok tatlı bir horoz ya. Eşleyeceğim. Kar yağdığıyla ayrı kafese alacağız. Buraya yeni hayvanlar getirdikten sonra. Rambo'ya da epeydir bakmıyoruz. İyi. Bizim Rambo artık muhtemelen artiste bulaşmayı bırakmış. Halen de artist artist dolanıyor ama sürüde en azından ılımanlaştı. <laughs> Harika.
Ne oluyor la?
O kadar zevk aldım ki. Şöyle ağaçla, taşla, toprakla uğraşırken insan ayrı bir huzur doluyor. <laughs> Tavukların sesleri arasında. Bak neredeyse 10 dakikadır söğüt dallarını kesiyorum. Çok mutlu oluyorum. Kokusu, verdiği haz, <laughs> o çalışma, her şey çok tatlı oluyor. Şimdi tavşanlarıma vereceğim, yesinler. Nasıl? Mavişim benim. Kral. Maviş kral. Ne yapıyorsun la? Sıfatsız. Ha? Nasıl büyüdü sen böyle? Nasıl konçik oldu, konçik oldu, konçik. Tam paş paş oldu, paş paş oldu. Paş paş oldu, kutlucunu yedim seni. Ayağını severim, arka ayağın gıttayım senin ya. Tottik, bembeyaz. Bunu canım, balım, kamağım. Ha. Anam, ya bu nasıl güzel böyle, nasıl güzel toka takalım mı senin saçlarına? Saç saç. Bu tüylerine toka takalım mı senin? Maşallah. Kulaklarını seveyim mi lan? Kulağını üfleyeceğim, gel. <laughs> Tamam, rahatsız etmiyor. Acıkmışlar. Abi keyifler yerinde. Bir de yavru alabilsek. Ya birkaç kez yavruladığını söyledi babam. Görmüş babam da ben görmedim hiç yavrularını. Acaba yavrulara zarar mı veriyorlar diğer dişiler? Erkek de yok. Tek erkek bu. Diğerler hep. Gel gel. Şu maviş kadar olamıyorsunuz. Dişiler kendi arasında kıskanma mı yapıyor anlamadım. Bak bunda kan var. Allah Allah. Niye kanlanmış? Sen niye kanlısın la? Çok tuhaf. Neyse. Siz biraz yiyin. Halledeceğiz. Bir daha geleceğim. Burayı yarın temizleriz.
Aha, pisigim burada. Pisigim. Dadaş, bak aşağı inmeye başladın, iyi. Pony ile anlaşacaksın demek ki. Anlaşacak mısın Pony ile? Pony seni görürse yer seni Pony. Dur Pony'nin yemediği yemeği sana vereyim. Bekle. Bekle ama bak orada şey var, pony var. Dikkat et. Dikkat et, seni yer. Pony yememiş bunu. Dadaş gel. Heh, pony orada oturuyor. Sen buradasın. Gel. Gel gel. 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 Atlayamıyor. <laughs> Gel gel. Gel dadaş gel. Pis pis. Gel. Gel. Hayır pony, hayır, hayır, hayır pony, hayır. Hayır pony. Hayır pony, hayır. Aslanım ben. Pis, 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 pis. Hayır pony, hayır, hayır. Aslında pony oynayacak ha. Pisik kaçmasa, dadaş kaçmasaydı pony oynayacaktı. Çünkü dinledi pony beni. Tüh, niye kaçtın la? Gördüm ben, kıtlamaya hiç niyeti yoktu. Oyun oynayacaktı sadece. Pony'm benim. Pony'm benim, sen oynayacak mıydın? Aferin kızım, aferin. Kızım gel. Gel. Gel tutayım seni, gel. Bak gel. Gel. Gel la. Gel. Hayır pony. <laughs> Hayır pony. Şşt, dadaş. Şu pony'e bak, pony'e. Hayır pony, hayır. Hayır pony, hayır. Git. <laughs> Da o da bizden pony. Alıştıracağım, alıştıracağım sizi. Afiyet olsun.
Tavuklar yiyin la. Çabuk. Çabuk.
<laughs>
Gel.
Bir dakika
Bu et suyuyla ekmek la. La çabuk. Pony.
Rahat olur be.
La pony, la pony yesene. Tavuklardan mı korkuyorsun lan?
Oh, afiyet olsun.
Pony gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk kaç çabuk.
Yoksa çıkan ama odunlar götürürsünüz.
Ha. Vay sen. Oh zor.
<laughs>
Aha. Aha. Pony bak sen ekmeğinden alıyor. Al çabuk çabuk.
Götür kabına tavuğu.
Ha.
Yiyemiyor işte.
Ha. <laughs> Çabuk çabuk. Da hey sen. Ha.
Ne yesin tavuğun arasını? O komple yutacak.
Ha.
Oh, oh.
Ha.
Oğlum canını sen gaz mı zannediyorsun la? Gaz gibi yiyor.
İşi baba. <laughs> Ha. Hele bu şeye bak lan. Ha. Ha. Kaç kilo?
<laughs>
Ha. O ağır at diye koşa. Ha.
Cadı cadı. Ha, kaba sakal. Kara sakal nerede kızım?
Dur. Ha. Ha. Ha, gel.
Yeter bu bayağı.
Yok yok ona bak. Ha. O çok şey ya.
Bili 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 bili. Ah. Ah. Oy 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 oy. Arkadaşlar geçen gün şey yaptık. Burada da Zula'yı bulmuştuk ya. 3 gündür takip ediyorum. Ben daha orada yumurta görmedim. Hayvan vazgeçti buradan. Biz bulduktan sonra yerini, yumurtaları aldıktan sonra vazgeçti. Böyle kaldı orası ya.
Çok kontrol ettim de ne yumurta var ne başka bir şey var. Yok yani. Maalesef oradan vazgeçince bu sefer karşı tarafta çok görüyorum. Başka bir yer mi kendini artık yapıyor? Hayırlısı da hiç şey olmadı bu. Dedim oraya yumurta salarsalar en azından yerini biliriz. Şimdi başka yerlere kendine yer yapıyor. Bak şu an şeyin tepesinde. Yine öbür tarafa atlayacak. Dışarı çıkmak için çabalıyor. Bak bak bak. Hayır. Ne bileyim ya. Yordunuz la bizi. Dışarıda da nerede başka yumurta olabilir ki? O diplere bak, full tavuk dolu. Vay ana. Hem de en güzelleri gidiyor diplere. <laughs> Allah yemişiz abi. <laughs> Ha bak. Kanat kesmekten yoruldum ya. Ona kadar kanat kestik. Dışarıdalar yine. Ne yapayım ben size la? Ha? Ne yapayım ben size? Yapacak bir şey yok. Tamam hadi çıkalım. <laughs> Bir arkadaş geçen gün yorumunda gördüm o Zula'yı bulduğum zaman. O Zula hiç inandırıcı gelmedi. Her azından tavuğu da ben oraya koydum. Bağladım ayaklarından. Kazıkla da çaktım. O yumurtaların üstünde oturmasını bekledim ki video çekeyim. Heh. Heh kardeş. <laughs> O Alfa yine artistliğine devam ediyor. Alfa bak bu ara Alfa'yı çok fazla görüyoruz ve şimdi tavuklarla cebelleşiyor baksana. Pony'yi sal da kiminden cebelleşiyorsan cebelleş Alfa. Pony ile uğraşma. Bir tane gudigim var. Gudigiyi ağladıysan ya. <laughs> Tamam abi. <laughs> Senin yumurtalar abi hala da hazırlayamadık. <laughs> Yumurta salmıyor hayvanlar. Cidden salmıyorlar. Biriktiremedim. Bizim tavuklar yumurtayı çok kötü bıraktı arkadaşlar. O yüzden düzgün yumurta alamıyoruz. İşte Tokyo. Aslanım Tokyo ya. Sürümün tek prensesi Tokyo'm benim ya. Cidden arkadaş. Tokyo'dan daha güzel mi var bizim sürüde? Zaten bütün hepsinin atası da sen. Yok yetiştiremedik. Ben pazartesi abi verecektim kargoya da. Yumurta çıkmadı. Şimdi bir tavuk. Yine gurk oldum deme. Ne olursun. Gurk oldum deme. Cidden hır çıkartacağım bu sefer. İki tane burada var. Güzel.
Aslanım. Gurk değilsin değil mi? 6 ay gurk yatan yeni yumurtaya çıkmış olabilirsin. Ama güvenmiyorum ben bu tavuğa arkadaş. Ya bir hayvan 12 ayın 12 ayı gurk olur mu? 15 gün yumurta sayır, ondan sonra full gurk. Senin şeyin issindi de işte. Aha bu şeyde altta yumurta mı var la? Bildiğin gömülmüş içeri. Buraya bak. Aynen. Ve kırık. Bak geldi, bak geldi, geldi. Güzelim geldi. <laughs> Yumurta salmaya geldi. Sen kalkacaksın. Kalk lan. Vay anam, anam, vay anam. İnşallah gurk değilsindir. Cidden çok sinirlenirim gurksa. Kalk. Bu şimdi gurk olmadığı zaman da böyle ses çıkartıyor ya, çok fazla işkillenmiyorum ama gıcık da bir tavuk, belli olmaz yumurta. Yok, yarın belli olur. Gurksa. Seni asilin yanına atmaz mıyım? Artistin yanına atmaz mıyım seni? Ve bu yıl içerisinde aha buraya da arkadaşlar yazın. Bir daha ben bunu gurk olarak görüp çıkartacağım. Annelik yapacağı da yok çünkü bunu. Şey bak şuradaki tatlı tavuğa bak. Çık yumurtasını saldı çıkacak. Çık bakayım. Çık. Çık. Çık çık. Aslanım benim. <laughs> Bir de ötüyor. Oh, taze taze yumurtayı alalım. Şu mavi yeni salındı bak. Teşekkür ediyorum. Çok pürüzsüz, çok tatlı. Sevesim var şu an yumurtayı. Hele bu kümesin halına bak. Hele bu kümesin halına bak. Tipe bak, orayı komple eşmişler. Hele de o dibi nasıl eşmişler, nasıl eşiniyorlar. Oh. Eşinin bakayım. Sonucunu alacağız. Yumurta yok. Oy oy. Varmış bak burada 3 tane daha. Yavaş yavaş yavaş. İyi topladım ha. 13 tane ey ey. Sonunda dadaşkolar alıştılar. Valla çok mutluyuz alıştıkları için. Çok güzel de tavuklar var. Sürü bir arada yaşıyor artık. Tam istediğimiz gibi arkadaşlar. Oh, elhamdülillah, elhamdülillah. İçerideki o ufak değişikliği, küçücük minnacık değişikliği yapmasaydım bunlar halen daha içeride sandığın içinde bekliyordular. Ama bugün görüyoruz ki enişte bütün hepsini sahiplenmiş. Bir tane de horozumuz var burada. Ama enişte daha güzel bence. Diğer tavuklarla artık iç içeler. Keyifleri de yerinde. Favori tavuğum şu. Rengi çok değişik, çok tatlı.
Bu annesine benziyor. Bak bak şuna çok benziyor. Bunun koşamoluğu daha fazla. Hepsi birbirinden güzel ama. Çok mutlu oldum. Enişte bunları sahiplenmiş ya. Oh, aferin. Aferin size çocuklar. Maşallah. <laughs> Buraya kadar gelmişken enişteyi sinirlenmeden gitmek olmaz. <laughs> Eniştemi sinirlendirmeden gitmek olmaz. <laughs> Enişte <laughs> aslanım benim, aslanım. Seni seviyorum enişte. Tamam enişte, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum enişte, gidiyorum. Çok şükür. Abi bir maşallahınızı, bir hayırlı olsunuzu, dualarınızı alırım. Eksik etmeyin. Çok emek verdik bu hayvanlara. Şimdi burada böyle kaynaştıklarını görmek de bizi çok mutlu ediyor tabii. Arkadaşlar kümesten kaçtım ama elə belə değil. Bugün sıradan bir video olacak. Yapacak bir şey yok. Evet. Bugün modumda değil şey var. <laughs> Abi sen at yeter ki kardeş. Biz izleriz size, haydi. Ah, attım. Bugün düzgün içerik çıkmadı. Çalışacağım bir şey yok. Yok da var da işte bugün hoş gelmedi arkadaşlar. Bazen insan sabah uyanınca yapası gelmez ya hiçbir şey. Bugün o moddayım. Bugün salı. Pazartesi ve salı günlerini hiç sevmiyorum. Onlar da gün ama bu iki günü sevmiyorum. Haftanın başını genelde çok şey oluyor böyle. Enerjim çok yüksek olmuyor. Yoruluyorum. O gün bir sürü işim oluyor falan. Hele şu ağacın güzelliğine bak ya. Sapsarı olmuş ama nasıl da yakışmış. Görüntüsü yeter. Dökülmüş yapraklar. Şu kiraz ağacını da nasıl severdim. Ya işte. Çok gitti ya. Kurudu sayılır. Toprak kalmadı herhalde. Ben bu eve 7 yaşında falan geldim arkadaşlar. 6-7 yaşlarındaydık. Ben buradaydım. Daha öncesinde merkezde oturuyorduk. Kaç sene olmuş şu an? 28 yaşındayım. Bayağı olmuş ya. O zamandan bu zamana işte burada yap.
Ama iyi ki de buradaymışız. İyi ki de babam buraya ev yapmış. Çocukken şuralarda o kadar oynardık ki. Tek başına büyüdüm. Hayvanların içerisinde büyüdüm. Ve mutluyum. Yarın olsa yine ben böyle bir alan isterim. Şeyden uzak, merkezden uzak. Uzaklığımız da 1 kilometre fazla da değil. Şuradan yürüme mesafesiyle 10-15 dakika. Ama huzurluyuz. Komşularımız hep işte emi dayı dedi. Evimiz iki katlı, alt katta abim var. Üst katta biz şu an oturuyoruz. Kendi alanın, kimseyi rahatsız etmiyorsun. Komşular yine aralarımızda çok mesafeler var, uzağız birbirimize. Yani huzurluyuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Ne kadar çok insan o kadar çok bokluk. <laughs> Yani ben öyle düşünüyorum. Nerede azlık orada huzur. Ah dersin. Şöyle oturur kuşu böceği dinlersin, ağacı dinlersin. En azından beynin rahat olur ya. Neyse. İcardi, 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 İcardi yazdılar. Girdim baktım yorum 10-15 beğeni almış falan. Dedim ki bayağı demek ki ünlü bir isim bu. Bir de o ara şey kafamda canlanıyor. Bu doktor dizisi vardı bir tane. Oradan bir şeyler canlandı, tamam mı? La Allah Allah. Neyse dedim koyalım. <laughs> Akşam bakıyorum yorumlar ama herkes yok Galatasaray'da futbolcuymuş falan. Çok kötü ters köşe oldum arkadaşlar. <laughs> O hayvanımızın ismi öyle kaldı. Daha bir oyun dadaşın ağzından çıktı o laf. Öyle de olmak zorunda. Canımız sağ olsun. <laughs> Ama kötü kandırdı beni. <laughs> Severim sizi. Krallar.